Looking at me.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mustafa ve bu videomuzda sizlere Google Chrome nasıl silinir onu göstereceğim. Hiç uzatmadan videomuza geçelim. Bildiğiniz gibi Google Play Store'dan Google Chrome'u kaldır dediğimiz zaman sadece güncellenmesini kaldırıyor ve telefonumuzda bu şekilde Google Chrome belli oluyor arkadaşlar. Peki bunu nasıl kaldırabiliriz? Hemen ayarlara giriyorsunuz arkadaşlar. Buradan uygulamalar, yani uygulama yöneticisine geçiyoruz. Ve buradan Google Chrome buluyoruz. Google Chrome bulduktan sonra buradaki devre dışı bırak seçeneğini aktif hale getiriyorsunuz. Aktif hale getirdikten sonra bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Ve tekrardan ortaya basıyoruz ve görmüş olduğunuz gibi Google Chrome silindi arkadaşlar. Etkinleştirmek için ayarlar, uygulamalar veya uygulama yöneticisi, tekrardan Google Chrome bulup buradaki etkinleştir seçeneğine tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra böyle oluyor arkadaşlar ve tekrardan Google Chrome geri geliyor. Bu şekilde Google Chrome'u istediğiniz gibi kaldırıp istediğiniz gibi geri yükleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın ve bay bay.